Bugün sizlerle Türkiye'de en çok tercih edilen iki yumurtacı tavuk ırkını karşılaştırıyoruz. Ataks ve Lohmann Brown. Hadi başlayalım. Kümese dair'i takip etmeyi, videoyu beğenip kaydetmeyi, arkadaşına göndermeyi unutma. Ataks Türkiye'de geliştirilmiş yerli bir hibrittir. Lohmann Brown ise Almanya kökenli endüstriyel üretime uygun bir ırktır. Ataks yılda ortalama iki yüz altmış ila iki yüz seksen adet yumurta verir. Lohmann Brown ise daha yüksek verimlidir. Yılda üç yüz ila üç yüz yirmi yumurta yapabilir. Ataks köy tipi açık sistemlerde zorlu koşullara dayanıklıdır. Lohmann Brown ise daha çok kafes ve kapalı sistemlerde verimli olur. Açık alanda hassas olabilir. Ataks yirmi yirmi bir haftada yumurtaya başlar. Lohmann Brown ise daha erken on sekiz on dokuzuncu haftada yumurtaya başlar. Ataks kendi yemini aramayı sever. Salma sistemde yem maliyetini düşürür. Lohmann ise yem seçer ve dengeli yem programı ister ama verimi yüksektir. Ataks uzun ömürlüdür, iki yıla kadar yumurtlar. Lohmann ise ilk bir bir buçuk yıl çok verimli ama sonrasında performansı düşer. Kısaca özetlersek doğal salma sistem düşünüyorsan Ataks tam sana göre. Kısa sürede bol yumurta hedefliyorsan ve kapalı ortamın varsa Lohmann Brown seni memnun eder. Bu seriyi beğendiysen videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.